İşte yakaladım seni kelebek. Harika kanatların var. Çok tatlısın. Bilir misiniz? Bunlar doğal sürme. Bakın eskiden bunları biz sürme yapardık. Sürme otu. Adını bilmiyorum ama biz çocukken sürme otu diyorduk. Böyle kahverengi boyasını bırakıyor. Bu papatyaları Melisa görse çıldırır. Bugün biraz komşunun bahçesinde gezdim. Böyle bir yol, kanal yolu. Çok da ileri gidemiyorum, köpekler var. İşte bu da keçi boynuzu. Bereketli. Bu ağaç çok hoşuma gidiyor çocukluğumdan beri. Çünkü yazın gölgesi çok iyi de. Tabii komşunun olduğu için biz çok buralarda gezinmiyoruz. Çiçeklerin evimizin rengiyle uyumuna bakın arkadaşlar. İlk başta turuncuyu çok sevmemiştim ama sonradan doğayla uyumu hoşuma gitti. Portakalla da öyle. Çok uyumlu oluyor, yeşile yakışıyor. Evet arkadaşlar, size bir sürü kürek inciri göstereceğim. Şimdi bu taraf komşunun, tamam mı? Burada boydan boya kürek inciri var. Bu taraf komşunun. Şu sınırdan sonra bizim. Şu taraftan sonra bizim. Bir kısmet işte, bakın. Çok nadir. Bakın başı dolu. Yani her şey kısmet. Hele bizden uzaklaştıkça bakın. Bakın. Bizim bahçeden uzaklaştıkça nasıl dolu. Yani bunlar başkalarının. Yani her şey kısmet. Bostanımızdan selamlar. Şimdi kabağımız biraz daha büyümüş. Güzelleşmiş. Buradakinde yarısını bir şey yemişti ama hala yaşıyor. Yoksa sulanması zor olur. Ektiğim acur, kabak ve salatalık ne durumda? Bakalım. Kabağımız güzel gözüküyor. Bunun dibinde de evet biraz karpuza benzer bir şey var.
Domateslerimiz iyi gözüküyor. Şöyle göstereyim, çiçek açmışlar. Biraz salkım domates, biraz köy domatesi karışık burası. Aa, bunları bir şey yemiş. Biberlerimizi bir şey yemiş yine buradaki. Yani annemlerin haberi yok muhtemelen. Hiç kalmamış ki. Dımdızlak. Biber sever bir canlı var. Domates ellememiş de. Bakın arkadaşlar, biberler sap gibi. Yani sapı kalmış geriye. Yine domates, hatta iki tane de meyve var başında. Şöyle göstereyim. Hatta bir de resim alayım. Büyütebilirse senenin ilk mahsulü muhtemelen bu. Salkım domates. Dediğim gibi karışık ekmiştik. Neyse ki bu üst taraftaki biberler yaşıyor. Alt taraftaki biberler şimdiye vermiş olurdu. Yani bir şey yemeseydi. O da ilk meyvesini dökecekti. Ama maalesef bir şey yemiş. Fasulyem de güzel çiçeklenmiş. Gözüktüğü gibi. Şöyle. Ama bunlar da bir şeyler yiyor. Yani hiç serbest bırakmıyorlar. <laughs> Şurada küçücük bir fasulyem var. Konserve yaparım artık bundan ben. <laughs> Yani çok büyük umutlarla ektik. Severek çalıştık. Fakat çevredeki yabani hayvanlar pek bize mahsul bırakmayacak gibi. Alt taraftaki biber gitmiş tamamen, bunu söylemem lazım annemlere. Yeniden biber ekebiliriz. Evet, birlikte çiçeğimizi sulayalım. Maydanozlarımız. Şurada bir tane biber büyüyor. Şurada da bir tane acur büyürse eğer.
Burada da kabak ya da ne olduğunu bilemediğim bir sebze. Tohum dökülmüş ama hangisinin döküldüğünü bilmiyorum. Suluyorum. Soğanlarımız ve nanemiz. Bu soğanlar acaba başka soğanlar çıkmış mıdır altında yeni soğan? Neyse tohumlansın, tohumlarını ekerim. Ben de merak ediyorum bu tohumlardan yeni soğanlar olur mu? Tohumlar olgunlaşsın. Bahçeye ekeceğim arkadaşlar. Bakalım soğan üretebilecek miyiz? Evet. Mangal yaktığımızda ya da yemek yaparken daha pratik olsun diye bu tarafa bir tane sandalye koydum. Şimdi size onu göstereceğim. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.